Ali Karahasanoğlu, uçak pas geçmemiş, Netanyahu bayrama gitmiş. Uçak pas geçmemiş, Netanyahu bayrama gitmiş. Ali Karahasanoğlu, ülkenize ihanet etmek için, illa elinize silah alıp, devletin askerini vurmanız mı lazım? Çok değişik şekillerde, ülkenize ihanet edebilirsiniz. Aktüel bir örnek vereyim. Kendisini ombudsman diye tanıtan Faruk Bildirici isimli, eski bir Hürriyet gazetesi çalışanı var. Fetullah Gülen'in, Erbakan Hoca'nın kısa başbakanlığı döneminde, Hürriyet gazetesinin manşetine taşınan, "Beceremedin artık bırak" sözünün arka planını, o günde kendisinden öğrenemedik, bugün de. Erbakan Hoca, askeri vesayet baskısı altında, başörtü yasağı ve imam hatiplerin orta kısmının kapatılmasına yönelik M G K kararları dayatmasına karşı direndiği günlerde, Hürriyet gazetesi, "Ya uy, ya çekil" manşeti atmıştı. Biz bu manşetin de arka planını Hürriyet çalışanı Faruk Bildirici'den okuyamadık. Aynı Hürriyet gazetesi, İ B B Başkanı olduğu dönemde Tayyip Erdoğan için, şiir okumasından kaynaklı mahkumiyet kararı alındığında, siyasi hayatı bitti, manşeti attığında, bu manşetin derin devletin hangi odalarında nasıl hazırlandığı, manşetin esas amacının ne olduğunu Faruk Bildirici'den öğrenemedik. Gerekirse silah bile kullanırız, manşeti, Faruk Bildirici'nin de katkısı ile mi hazırlanmıştı, millete karşı T S K'nın silah kullanma tehdidi hangi anlama geliyordu, bilemedik, öğrenemedik. Çiller ile iş kotardıkları dönemde, Hürriyet gazetesi, en geç doksan sekizde Avrupa Birliği'ne tam üyeyiz, manşeti attığında da arka planını Bildirici'den öğrenemedik. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde de, A B bizi hala kapısında bekçi olarak tutmaya devam ettiği gerçeği karşısında, yine Bildirici'den, arka tarafta ne numaralar döndüğünü anlatmasını bekledik ama, bir şey duyamadık. Faruk Bildirici diyecek ki, ben Hürriyet'te sadece çalışıyordum. Hürriyet'in sahibi ben değildim ki. Bu manşetlerin hepsini, Ertuğrul Özkök'e yükleyecek Faruk Bildirici. O zaman tavsiyemizi şöyle yapalım, Hürriyet'te genel yayın yönetmeni değildiniz. Bari şimdi T yirmi dörtte, beraber görev yaptığınız Hürriyet'ten mesai arkadaşınız Ertuğrul Özkök'ü de bir ombudsman denetimine tabi tutun. Ve Gazze'de soykırımın sonlandığı gün, Ertuğrul Özkök'ün rezilce kıyaslamasını bir masaya yatırın. Gazze'ye barış getirilirken, Türkiye'de siyasi tutuklular cezaevinde kalmaya devam ediyor, modundaki, yolsuzluk sanıklarının, Gezi isyanı mahkumlarının güzellemesinin yapıldığı yazıyı bir denetleyin. Sorun şimdi muhalefette arkadaşlık ettiğiniz Ertuğrul Özkök'e, soykırıma tabi tutulan bir halk ile hırsızlık yaptığı için cezaevine giren belediye başkanları arasında benzerlik aramaya kalkışırken, hiç mi vicdanın sızlamadı? Bildirici ile ilgili bu girizgahı yaptıktan sonra, sadede gelelim. Bildirici, Erdoğan, Netanyahu'nun Mısır'a gelişini reddettiği için, uçağını bekletti gibi yansıttılar ama, meğer sadece tesadüfmüş.
Yorumu yapmış. Erdoğan, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Mısır'daki zirveye katılacağını öğrenir öğrenmez, o varsa, ben yokum, dememiş. Uçak havalimanını pas geçmiş ama, sebebi bu rest değilmiş, gerçek sebep havalimanında inecek alan olmamasıymış. Öyle diyor bildirici. O zaman soralım. Erdoğan'ın uçağının son anda pas geçmesinin sebebi havalimanının dolu olması ise, bildirici, rest çekme senaryo diyorsa, bize bildirsin, İsrail'in soykırımını durdurma konusunda dünya devletlerinin başkanları belgeler imzalarken, Netanyahu o masada niçin yok? Öyle ya, ülkesine ihanet etmek için, derin derin düşünmeler yapan, ne yapayım, ne yapayım da, ülkemin cumhurbaşkanına bir iftira atayım, diye uzun uzun senaryo hazırlıkları yapan bildirici, Erdoğan rest çekmedi. Havalimanında inecek alan yoktu, diyorsa, Netanyahu'nun o masada olmamasının sebebini de biliyor demektir. Buyursun anlatsın, yoksa o konuya aklı yetmiyor mu? O konuda bir senaryo yazma kabiliyeti yok mu? Ben dahasını söyleyeyim. Uçaktaki gazetecilerin ve Akit gazetesi adına Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a eşlik eden genel yayın yönetmenimiz Murat Alan'ın, rest çekildi, anlatımını doğrulayan bir bilgi daha var, aynı saatlerde ajanslardan geçen. Bildiriciye göre, rest çekme yok ise, Netanyahu'nun Mısır'a gitmek istediği halde, son anda planının bozulması söz konusu değil ise. İsrail tarafından şu açıklama durduk yerde mi yapıldı? Başbakan Netanyahu, A B D Başkanı Trump tarafından Mısır'da düzenlenen konferansa davet edilmiştir. Ancak dini bayramın başlamasına çok kısa süre kaldığı için davete katılamayacaktır. Hayret bir şey, adam öğle saatlerinde İsrail Meclisi'nde Trump ile saatlerce yan yana poz veriyor. Dini bayrama az kaldı, ben katılamayacağım, demiyor. Mısır, Netanyahu'nun da Şarm el-Şeyh'e davetli olduğunu belirtiyor. Kusura bakmayın, bizim dini bayramımız, açıklaması yapılmıyor. Ne zaman ki, Erdoğan Netanyahu'nun davet edildiğini duyuyor, o geliyorsa, ben dönüyorum, restini çekiyor. İsrail tarafından o açıklama geliyor. Ama bizim bildiriciye malum olduğuna göre, Erdoğan rest çekmemiş. Havalimanına inmemesinin sebebi, doluluk imiş. Gördünüz mü, gazeteciliği nasıl yapıyor bildirici? Oturduğu yerden, uçaktaki bir gazeteciyi aramak yok. Mısır yetkililerini aramak yok. Haydi, onlar bana yeterli bilgi vermezler diye düşündüm, diyebilir. O zaman kölelik ettikleri İsrail cenahına sormak da yok, ne oldu da Netanyahu zirveye katılmadı, diye. Öyle ya, İsrail belki bildiriciye, öğleden önce dini bayram bilgisi yoktu. Son anda bizim hahamlar bunu bildirdi. Netanyahu da, dini bayram daha önemli dedi ve zirveye katılmaktan vazgeçti. Cevabı verecekti. Bildirici bey, İsrail cenahına da soramamış, bari İsrail cenahındaki medya organlarına baksaydı.
İsrail Hayom gazetesi bile, Türk gazetecilerin anlatımlarına değer vermiş, rest çekildi, şekliyle konuyu haberleştirmiş. Bizim başbakanımıza kim rest çekecekmiş, dememiş. Faruk Bildirici, buradan Netanyahu'ya yardıma koşuyor, yok yok. Sana çekilen rest yok. Havalimanında yer yoktu, diyor. Ülkenize ihanet böyle de oluyor. Kamu bankasına ceza verileceğini yazarak da oluyor. Gazze'de soykırımı önlerken, çocukların öldürülmesini, Türkiye'deki yolsuzluk sebebi ile cezaevine girenlerin durumu ile kıyaslayarak da oluyor. Abdülkadir Selvi'ye de bir hatırlatma yapalım. Aynı gazetede çalışıyorsun diye, bildiriciye malzeme hazırlamayı boş ver. Havalimanının iniş için müsait olmadığı, tekerlek açıldıktan sonra mı belli olur, önce mi, bir araştırıver.